Evet, aslında son bölümü senin bahsettiğin gibi hani takım sporlarında işin ne kadar düzenli gidebileceği, teniste bu düzenin de zor sağlanabileceği noktasında ve en başı gerçekten çok kıymetli ve buna ses çıkartıyor olması, bunu bu şekilde ifade ediyor olması ve cümle aralarında da tam tabiriyle hani benim tuzum kuru, hani benlik aslında bir durum yok, konuşmasam konuşmam noktasındayken bu kadar dile getiriyor olması değerli. Aynı şey takım sporlarının şeyinde de geçerli bu arada. Hani Süper Lig'deki oyuncular göz önünde sürekli, futbolda da, basketbolda da, voleybolda da, fakat 2. ligde, 3. ligde, bölgesel amatörde, amatör liglerde neler yaşandığını gerçekten oradaki insanlar ve aileleri biliyor.
Evet.
Yani mücadele ve maddi anlamda. Yani işin aslında tepe noktasını biz konuşup aşağıları unuttukça orası hep böyle süslü bir dünya olarak kalacak bence.
Ya senin dediğin gibi evet, yani o açıdan her branşta büyük ihtimalle zaten buna benzeyen taraflar var ve ya şöyle bir gerçek var.
Evet.
Yani şimdi zaten bir başarı için günün sonunda arka planda bir sistem gerekiyor ve tek başına yani dünyanın en yetenekli tenisçisi olsanız da bu sistem yoksa, yanınızda bir ekip yoksa ve belli koşullar sağlanmıyorsa zaten o yetenek bir noktadan sonra kayıp gidiyor.
İlla ki.
Ya birçok tenisçi ki bu Türkiye'de de bu arada böyle, işte geçmişte de böyle, şu anda da böyle bir yerde.
Muhakkak.
Belli bir yaşa geldikten sonra doğal olarak herkesin hani maddi olarak hani kazanç sağlaması ve hayatını sürdürmesi için tabii ki de ne yapması gerektiğine bir yol ayrımına girmesi gerektiği taraf oluyor. Yani ben çok net şunu bile biliyorum. Bir önceki turnuvadan kazandığı prize money'e göre bir ya da iki hafta sonraki turnuvaya acaba hangi ülkede oynayayım diyen tenisçi biliyorum. Şimdi bir haftada bile o kadar düşünsene, yani bir hafta sonrası iki hafta sonran bile belirli değil. Yani bir önceki haftaya göre karar vereceksin o haftana. Belki oynayamayacaksın. Belki çok uygun fiyatta olacak bir ülkeye gidebileceksin. Şimdi bunu bile düşünüyor olmak bir tenisçinin kaygı seviyesine, yani şimdi nasıl tenis oynasın ya da nasıl orada gerçekten, çünkü onun için o kortta oynuyor olmak sadece bir maç kazanmak değil, kariyerini sürdürmekle alakalı bir şey.
Yorucu bir de. Yorucu. Evet, evet. Heh, evet.
Ve söylediği şey çok değerli, yani birçok kategori var sonuçta. Kadın erkek tekler var, çiftler var, karışık çiftler ve toplam 500 belki 400 kişiden bahsediyoruz. İşte bunun içerisindeki zaten kaç kişinin temelde olması gereken ekibi var. Hani buna baktığımızda çok ciddi bir eksik var. Ve yazın bu arada ATP bir model çıkarttı, bir program çıkarttı. Böyle baseline dedikleri, işte 3 senelik bir deneme sürümü gibi yapacağız ve tenisçilere biraz ekonomik olarak güvence vereceğiz dedikleri bir sistem çıkarttılar. Mesela bunu çok heyecanlı bir şekilde okudum ve okuduktan sonra şunu gördüm.
Hı hı.
İlk 250'ye yönelik bir sistem çıkartmışlar.
Yine benzer şey o zaman.
Yani şurada ya sistemi 3 parçaya ayırmışlar. Bir ilk kez kariyerinde işte ilk 125'e girenlere ekstra bir destek vereceklerini, bir sakatlığı olan işte sene içerisinde 9 turnuvadan daha az oynayanlara belli bir ücret verecekleri ve sıralamaya göre de ücreti arttırıyorlar.
Hı.
Bir de işte ilk yüzde olanlara normalde ortalama kazanmaları gereken hani ücretin daha altında kalırlarsa verebileceklerini, ama burada 250 sonrası ne olacak tam olarak?
Rekabeti mi şey yapmaya, körüklemeye çalışıyor bir yandan? Yani sadece iyi tarafından bakmaya çalışarak söylüyorum.
Ya az
Yani hepiniz 250 adayı olun, 250'ye girin ki bunu hak edin, kazanabilin.
size sağlarız gibi.
Ama dışarıdakiler ne olacak? Yine aynı noktaya dönüyoruz işte.
Yani çok tabii ki de oralarında desteklenmesi ya da işte sakatlık olma mesela o çok güzel bir sistem ama ne kadar uzun vadeli ya da işte sezona yani ilk kez ilk 125'e giren sporculara daha fazla destek ekibini büyütmesi demek.
Sakatlık şeyi güzelmiş, evet. Tamam.
Bu da uzun vadeli güzel ama şimdi bunların yanında ne yapıyorsunuz konusu önemli ve bence burada şu çok atlanıyor.
Evet.
Aslında belki de ekstra bir ücret vermek yerine artık daha düşük seviyesi olan turnuvalarda işte biraz daha hospitality'nin yani biraz daha işte biz karşılıyoruz sistemi gelişse, ulaşımı birazcık daha karşılasalar, işte yeme içme konusunda başka bir sistem yaratsalar. Aslında belki de tenisçilerin zaten çok daha fazla turnuvasına git çünkü ATP ve WTA'de belli bir yere geldikten sonra sadece kendi hani yanınızdaki antrenörünüz ya da ekibiniz için belli bir şeyin ücretini ödüyorsunuz bir turnuvada otele.
O desteği vermiş oluyor zaten işte.
Ama diğer türlü yani bir challenger oynayan bir tenisçi işte 15 bin, 60 binlik, 100 binlik oynayan tenisçiler her şeyi ödüyorlar. Otelinden ulaşımına, yemeğine. Şimdi yani birazcık da hani çok basit gözüken şeyleri bu kadar ilk 250'ye yatırım tabii ki yapılsın, muazzam bir şey.
Evet.
Ama bunu yaparken ekstra buraları arka planda tutmak ve bunlar için hiçbir şey yapmadan biz çok iyi bir sistem yaratıyoruz diyor olmak da bence hakikaten kendilerine çok da iyi geri dönüp bakmadıklarını gösteriyor. WTA ne yapıyor onu hiç bilmiyorum.
Tam onu diyecektim. Yine ATP önce olmuş diyecektim.
Evet.
Sen söyledin zaten.
Yani evet.
Orası yine aynı.
Yani orada ne yapacaklar büyük ihtimalle ATP'den görecekler ve onlar da sisteme gireceklerdir belki ya da bilmiyorum ben eksik biliyorumdur umarım diyeyim.
Dümdüz devam. Ben hiç görmedim.
Ama böyle bir sistem geliştirmek güzel ama baseline'ı sadece ilk 250 ile sınırladığımızda ya Djokovic'in dediği sayı belki de gittikçe daha da azalacak ve sadece ilk 100, ilk 150 tenisçi hayatından hani bunu geçim sağlayabilecekken geri kalanının hakikaten çok ciddi bir eksiği var bence.
Evet. Evet. Yani mevcut ülke federasyonlarının da gücü gerçekten bir yere kadar yetebiliyor. Bu anlamda ATP'nin ve WTA'nin desteği en azından maddi olarak doğrudan olmasa da hani bahsettiğin gibi işte kort dışı unsurlar, seyahat, konaklama onları yaptığında zaten maddi destek vermiş oluyorsun.
Evet. Tabii ki otomatikman.
Oraya harcayacağı parayı harcamamış oluyor. Gene maddi destek vermiş oluyorsun. Bu iyi bir çözüm aslında.
Yani evet daha kendilerine o yönde bir sponsorluk anlaşmaları <laughs> belki yapıyor olmaları bile çok basit bir yerden yaklaşılabilecekken teniste bence biraz da şu da var bu arada onu da eklemek lazım.
Evet.
Sistemi de birazcık bence az kişiyle de sürdürme gibi bir amaç da arka planda açıkçası olduğunu düşünüyorum ben.
Gibi. Gibi.